Merhaba değerli dostlar. Ders Dünyası nokta net olarak düzenlemiş olduğumuz Cumartesi derslerinden yeni bir dersteyiz. Bugün Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur külliyatından Sözler isimli eserinden yirmi ikinci sözün ikinci makamından yedinci lemayı okuyacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yedinci lema, bak nasıl sahife-i arz üstünde, bu yeryüzü sayfası üstünde Zât-ı Ehad-i Samedin hatemlerini, yani onun mühürlerini, damgalarını az dikkatle görebilirsin. Başını kaldır, gözünü aç, şu kâinat kitab-ı kebirine, bu evren, bu yaratılmış her şey olan büyük kainat kitabına bir bak. Göreceksin ki o kainatın heyeti mecmuası, yani genel yapısı bütünü üstünde büyüklüğü nispetinde, büyüklüğü oranında bir vuzuhla, bir açıklıkla hatem-i vahdet okunuyor. Yani Allah'ın birlik mührü okunuyor. Çünkü şu mevcudat, bu varlıklar bir fabrikanın, bir kasrın, bir sarayın, bir köşkün, bir muntazam, düzenli bir şehrin eczaları, yani parçaları, bölümleri ve efratları, fertleri gibi bel bele verip birbirine karşı muavenet, yani yardım elini uzatıp birbirinin sual-i hacetine, yani ihtiyacını istemesine lebbeyk, buyurun emredin, baş üstüne derler. El ele verip bir intizamla, bir düzenlilik içinde, disiplin içinde çalışırlar. Baş başa verip zevil hayata, yani canlılara hizmet ederler. Omuz omuza verip bir gayeye müteveccihen, bir gayeye, bir hedefe yönelmiş olarak bir müdebbir hakime, yani her şeyi hikmetle belirli gayelere yönelik olarak manalı, faydalı ve tam yerli yerinde yaratan ve idare eden Allah'a itaat ederler bütün o varlıklar. Evet, güneş ve aydan, gece ve gündüzden, kış ve yazdan tut, ta nebatatın, yani bitkilerin, muhtaç ve aç hayvanların imdadına, yardımına, yardım istemelerine gelmelerinde ve hayvanların zayıf, şerif, şerefli ve değerli olan insanların imdadına koşmalarında, hatta mevadd-ı gıdaniye, gıdaiyenin yani gıda maddelerinin latif yani güzel, hoş, nahif, zayıf yavruların ve meyvelerin imdadına uçmalarında, ta zerrat-ı tamiyenin yani yiyecek zerrelerinin, atomlarının hücreyrat-ı beden yani beden hücreleri, beden hücrelerinin imdadına, yardımına geçmelerinde cari olan, geçerli olan, yürürlükte olan bir düsturu teavünle, bir yardımlaşma prensibiyle, kuralıyla hareketleri bütün bütün kör olmayana gösteriyorlar ki gayet kerim yani ikram sahibi cömert bir tek mürebbinin, her şeyi terbiye eden, eğiten, yetiştiren Allah'ın kuvvetiyle gayet hakim yani hikmetle iş yapan bir tek müdebbirin yani ilmiyle her şeyin sonunu görüp ona göre hikmetle iş yapan, idare eden idarecinin, idarecinin yani Allah'ın emriyle hareket ediyorlar. İşte şu kainat, bu evren, bu var, yaratılmış her şey içinde cari olan yani geçerli olan, yürürlükte olan bu tesanüt, bu dayanışma, bu teavün, bu yardımlaşma, bu tecavüp yani birbirinin ihtiyacına cevap verme, bu teanuk yani birbirine sarılma, bu musahhariyet, bu boyun eğmişlik, bu intizam, bu düzenlilik bir tek müdebbirin, bir tek idare edicinin yani ilmiyle her şeyin sonunu görüp ona göre hikmetle iş yapan Allah'ın, onun idaresinin tertibiyle, onun düzenlemesiyle idare edildiklerine ve bir tek mürebbinin yani terbiye edicinin, her şeyi terbiye eden, eğiten, yetiştiren Allah'ın, mürebbinin tedbiriyle, idare etmesiyle, çekip çevirmesiyle sevk edildiklerine katiyen yani kesin olarak şehadet etmekle beraber şu bilbedahe apaçık bir şekilde görünen sanat-ı eşyada, bu varlıkların sanatta oluşunda görülen hikmet-i âmme yani her şeyi kuşatan bir hikmet, bir gaye, bir amaç içinde inayet-i tamme yani bütün yararların, hikmetlerin, faydaların kaynağı olan o düzenlilik yani yardım etme, ona o şekli verme, o inayette bulunma ve o inayet içindeki, o yardım içindeki, o düzenlilik içindeki parlayan, içinde parlayan rahmet-i vasiya, o geniş rahmet ve o rahmet üstünde, o şefkat, merhamet, ihsan, acıma üstünde serilen ve rızka muhtaç her bir zihayatı, her bir canlıyı onun hacetine, onun ihtiyacına layık bir tarzda iaşe etmek, yani beslemek için serpilen erzak, yani o rızıklar, yiyecekler, içecekler ve iaşe-i umumi, yani herkesi besleyip geçimini sağlama. Öyle bir öyle parlak bir hatemi tevhiddir ki, yani Allah'ın birlik mührüdür ki çok parlak, bütün bütün aklı sönmeyen anlar ve bütün bütün kör olmayan görür.
Evet, kast yani bilerek ve isteyerek yapma ve şuur, bilinç, idrak, anlayış ve irade, iradeyi gösteren yani istek, dileme, tercihi gösteren bir perde-i hikmet, bir hikmet perdesi, bir amaç, bir gaye perdesi umum kainatı, bütün kainatı var, varlığı, yaratılmış her şeyi kaplamış. Ve o perde-i hikmet, o hikmet perdesi üstünde lütuf, iyilik ve ihsan ve tezyin yani süsleme ve tahsin, güzelleştirme ve ihsanı yani bağışı, iyiliği gösteren bir perde-i inayet serilmiş. Bir inayet perdesi, bir düzenlilik, bir yardım etme e, perdesi serilmiş. Ve o müzeyyen, o süslü perde-i inayet üstünde, o inayet perdesi üstünde kendini sevdirmek ve tanıttırmak ve inam yani nimetlendirme ve ikram etmek lemaları, parıltıları, parıltılarını gösteren bir hulle-i rahmet, bir rahmet elbisesi kainatı içine almıştır. O kainatı içine almıştır. O varlıkları, her şeyi, evrendeki her şeyi içine almıştır. Ve o münevver, o aydınlık, nurlu perde-i rahmet âmme, yani her şeyi kaplayan rahmet perdesi üstüne serilen ve terahümü yani merhamet etmeyi ve ihsan yani bağış ve iyilikte bulunmayı ve ikramı ve ikramda bulunmayı ve kemal-i şefkat ve tam ve mükemmel bir şefkat acımayla ve hüsnü terbiye, güzel bir terbiye etme, eğitmeyle ve lütfu rububiyeti yani her bir varlığa yaratılış gayelerine ulaşmalar için muhtaç olduğu şeyleri veren, onları terbiye edip idaresi ve egemenliği altında bulunduran Allah'ın iyilik ve bağışını, o Rab olan Allah'ın lütfunu gösteren bir sofrayı erzak-ı umumiye dizilmiştir. Yani herkesin yararlandığı bir rızık sofrası dizilmiştir. Yani kainata baktığımız zaman bütün varlıklarla ne yapıyor? Yiyor, içiyor. Canlı varlıklar için özellikle söylüyoruz. Ne yapıyorlar? Yiyorlar, içiyorlar değil mi? Baktığımızda bütün varlıklar, canlılar. Bir sofrayı erzak-ı umumiye dizilmiştir. Evet, şu mevcudata, bu varlıklara, zerrelerden güneşlere kadar fertler olsun, neviler olsun, yani bireyler olsun, o türleri olsun, küçük olsun, büyük olsun, semarat ve gayatla, yani o meyveler ve neticeler itibariyle ve gayatla, bir gaye, bir hedefle ve faydeler, bir fayda gözetilerek ve maslahatlarla, bir gayeyle, bir faydayla münakkaş, nakışlandırılmış, süslenmiş bir kumaşı hikmet, bir hikmet kumaşından muhteşem, ihtişamlı, görkemli bir gömlek giydirilmiştir. Yani bütün varlıklara.
Ve o hikmet numa, yani hikmetli bir şekilde yapılmış o suret, o şekilde, o şekilde görünen gömleğin üstünde, o hikmet numa suret üstünde, o hikmetle yapılmış şekil gömleği üstünde lütuf, iki iyilik ve ikram ve ihsan, iyilik ve bağış çiçekleriyle müzeyyen, süslenmiş bir hulle-i inayet, bir inayet elbisesi her şeyin kâmetine, yani boyuna, endamına göre biçilmiş. Ve o müzeyyen, o süslü hulle-i inayet üstüne, inayet elbisesi, o düzenli güzel e, ve e, yardım etme e, hullesi elbisesi üstünde tahabbüb, yani kendini sevdirme ve ikram, bağış ve ihsanda bulunma ve tahannün, şefkat etme ve inam, yani nimetlendirme lemalarıyla, parıltılarıyla münevver, aydınlanmış, nurlandırılmış rahmet, yani şefkat ve merhamet nişanları takılmıştır, işaretleri takılmış. Ve o münevver, o aydınlık, nurlu, murassa, süslenmiş nişanları, o işaretleri ihsan etmekle beraber, o iyilik yapmakla, bağışlamakla beraber zeminin yüzünde, bu yeryüzünde bütün zevil hayatın, bütün canlıların taifelerine, o gruplarına, topluluklarına, türlerine kafi, yani yeterli, bütün hacetlerine, bütün ihtiyaçlarına vafi, genişlikte, o yetecek şekilde, bütün türlere, o türlerin de her bir fertlerine yetecek şekilde, onlara yetecek ve o genişlikte vafi ve yeterli bir şekilde bir sofrayı rızkı umumi, herkesin yararlandığı bir rızık sofrası kurulmuştur. İşte şu iş, yani bu görülen rızık sofrası, bütün canlıların yemesi, içmesi yeryüzünde, işte şu iş güneş gibi aşikare, çok apaçık bir şekilde nihayeti sonsuz hakim, her şeyi hikmetle belirli gayelere yönelik olarak manalı, faydalı ve tam yerli yerinde yaratan Allah'ı, Kerim, sınırsız ikram, ihsan ve cömertlik sahibi olan Allah'ı, Rahim, yani rahmeti her şeyi, şefkati, acıması, merhameti, her şeyi kuşatan Allah'ı, Rezzak, yani bütün canlıların rızıklarını, yiyecek ve içeceklerini veren Allah'ı, yani öyle bir Zat-ı Zülcemal'e, öyle sonsuz güzellik sahibi olan zata işaret edip gösteriyor. Böyle bir zatı gösteriyor bütün bu işler. Öyle mi? Her şey rızka muhtaç mıdır? Evet. Bir fert rızka ve devam hayata, yani hayatının devamına muhtaç olduğu gibi görüyoruz ki bütün mevcudat alem, kainattaki bütün varlıklar, bahusus özellikle zihayat olsa, canlı olsa, külli olsun, yani fertlerden oluşan o topluluk, tür ve cinsi olsun ve cüzi olsun, onların içindeki o türün, o nevin içindeki bir birey veya fert olsun Kül olsun, bir bütün olsun veya cüz olsun, yani o her ferdin bir bütünü olsun veya onun parçası olsun veya o nevin bütünü olsun veya onun parçası olsun. Kül olsun, cüz olsun, vücudunda, bekasında yani sürekliliğinde, hayatında ve idame-i hayatta, hayatı devam ettirmede maddeten ve manen, yani maddi olarak ve manevi olarak çok metalibi var. Birçok arzuları ve istekleri, talepleri var. Metalip talepten geliyor. Talepleri var, istekleri var. Çok levazımatı var. Yani ihtiyacı olan, gerekli olan şeyleri var. Yani ihtiyaç, ihtiyaç duyduğu gerekli olan malzemeler var. Çok da arzu ettiği, talep ettiği ve çok levazımat olacak şeylere ihtiyacı var. İftikaratı yani fakirliği, yoksulluğu ve ihtiyacatı yani ihtiyaçları öyle şeyler var, şeyleri var ki yani onun fakirliği ve ihtiyaçları öyle şeyleri var ki en ednasına, en küçüğüne, en aşağıdaki olanlara o şeyin eli yetişmediği, o varlıkların, o canların eli yetişmediği, en küçük matlubuna, en küçük isteğine o şeyin kuvveti kafi gelmediği bir halde, yani onun gücü de yetmediği bir halde görüyoruz ki bütün metalibi, bütün o istekleri ve arzuları ve erzak-ı maddiye ve maneviyesi, yani maddi ve manevi o rızıkları min haysu la yehtesib, yani hiç ummadığı yerlerden, Talak suresi üçüncü ayette geçiyor. Min haysu la yehtesib, hiç ummadığı yerlerden kemal-i intizamla, tam ve mükemmel bir düzenlilikle ve vakti münasipte, yani tam uygun zamanda ve layık bir tarzda kemal-i hikmetle, mükemmel ve tam bir hikmetle, bir amaç ve gayeye uygun olarak ellerine veriliyor. İşte bu iftikar, bu fakirlik ve ihtiyacı mahlukat, yaratıkların ihtiyacı ve bu tarzda imdat, bu tarzda bir yardım ve iane-i gaybiye, görülmeyen alemden gelen bu yardım acaba güneş gibi bir mürebbi hakim-i zülcelali, yani her şeyi hikmetle yapan ve terbiye eden, sonsuz haşmet ve yücelik sahibi olan Allah'ı mürebbi, yani terbiye edeceğin ve her şeyi hikmetle yapan o celal, büyük ve haşmet sahibi, haşmetlik sahibi, yücelik sahibi olan Allah'ı bir müdebbir rahim-i zülcemali, yani sonsuz güzellik sahibi, her şeyi şefkat ve merhametle sevk ve idare eden Allah'ı, müdebbir idare edeceğin, eden şefkatle bakan o cemal sahibi, güzellik sahibi olan Allah'ı göstermiyor mu? Diyerek bugünkü dersimizde burada bitirmiş olalım.
Alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, seni her türlü kusurdan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her işi hikmetle yaparsın. Ve bizim en son duamız alem, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsundur. Her türlü hamd, övgü ve şükür her kimden gelmiş ve her kime gitmişse aslında sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin.